Şimdi ondalık kesirlerin karekökü de tıpkı diğerleri gibi. Ben şu ondalık kesri şöyle yazamaz mıyım? dokuz bölü yüz şeklinde yazarım değil mi? dokuz nasıl çıkar? üç diye çıkar. yüz nasıl çıkar? on diye çıkar. Geldik diğer soruya. sıfır tam yüzde yirmi beşi ben yirmi beş bölü yüz diye yazarsam, bunu da on altı bölü yüz diye yazarsam şu şekilde olmaz mı? yirmi beş beş diye çıkar. yüz on diye çıkar. Eksi on altı dört diye çıkar. yüz on diye çıkar. beş bölü ondan dört bölü on çıkarsa bir bölü on. Yani sıfır tam onda bir şeklinde gösterebiliriz. Gelelim diğer soruya. Kök içerisinde iki tam yüzde seksen sekiz. Şu şekilde yazamaz mıyım ben bunu da? iki yüz seksen sekiz bölü yüz eşittir x kök iki. Burada bize x'i soruyormuş. iki yüz seksen sekiz tam kare bir sayı değil. Peki nasıl dışarı çıkarabilirim? Bir düşünelim. iki yüz seksen sekiz ne ile neyin çarpımı olabilir? yüz kırk dört çarpı iki diyemez miyiz? Burası da zaten onun karesiydi. yüz. yüz kırk dört nasıl çıkar dışarı? on iki bölü yüz nasıl çıkar? on diye çıkar. Ama iki kök içinde kalır. Ve burada da x kök ikiye eşit olduğu için bakın kök içleri aynı. O zaman katsayılarında aynı olması lazım. Yani x buradan on iki bölü ona eşitmiş. bir tam onda ikiye eşittir deriz. Geldik bu soruya. Kök içerisinde bir tam onda altı verilmiş. Bakın onda altı, yüzde altı değil. on altı bölü on şeklinde yazamaz mıyım? Burayı da kapsıyor. on altı nasıl çıkar? dört diye çıkar. Peki on çıkabilir mi? Hayır. on çıkamaz. Ve genellikle arkadaşlar paydada kök bulunmaz. Karekökü kurtarmak için paydadan bakın her iki tarafı paydadaki kökle çarparsak dört kök on bölü kök on ile kök onun çarpımı da on olur. Hatta sadeleştirelim bunları iki ile. iki kök on bölü beş şeklinde yazabiliriz.